Selamünaleyküm birader. Alo. Reis.
Buyur.
Reis araba var mı ya? Böyle motor.
Senin buraya giriş iznin yok. Çıkar mısın dışarı?
Nereye giriş iznim yok?
Bu alana giriş iznin yok.
Şu alana mı?
Zor kullanmak istemiyorum. Şu telden dışarı çıkar mısın?
Sen zoru kullan. Gerisini biz hallederiz. O pardon pardon, tamam.
Tamam, ellerini kaldır duvara yaslan. Ellerini kaldır duvara yaslan.
Aaaa! Aaaa! Aa! Oha, nasıl kelepçeledin lan sen öyle? Şşş, sen nasıl kelepçeledin öyle hemen? He? Ben belki Hayır, bir şey diyeceğim.
Ayağa kalktığın için kelepçeleyebilirim.
Ben belki direniyorum. Ben sana önüm dönük, sen beni nasıl kelepçeliyorsun arkadan? Bunu açıkla sen bana. Ben diyeceğim ki tamam diyeceğim, bu polis.
Ne?
Tamam diyeceğim ben de.
Senin bana önün değil, önün dönük değil de arkan dönüktü zaten.
Nasıl önüm dönük değildi reis?
Sen ayaktan kalkıp ayaktan dönüktü, ben de seni kelepçeledim.
Bende GoPro kaydı var mesela.
Ee,
E'sini
ne olacak?
nasıl olacak oğlum? Taşak mı geçiyorsun amına koyayım? Şurada yaptığın şeye bak amına koyayım. Çıkacağız diyoruz amına koyayım, gelip kelepçeliyorsun. Ay ne yapacaksın şimdi? İçeri mi atacaksın reis, ne yapacaksın?
Evet, içeri atıp ceza yazacağım sana devlet memurunu boş yere oyalamadan.
Yo, boş yere oyalamadım. Siz boşsanız ben ne yapayım? Ben size geldim adam gibi sordum ki memur bey dedim, arabanız var mı dedim.
Gel arkanı dön, kelepçeni açayım, gel gel.
Araba.
Bir daha aynı şeyi görürsem cezanı iki katına çıkartırım.
Tamam. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm beyler.
Oğlum manyak.
<laughs> Beyler kusura bakmayın, kusura bakmayın beyler. Beyler kusura bakmayın.
Oğlum OC'deyim ben değil, ben değil o oğlum. Tupe'yi raporladınız amına.
Kusura bakmayın beyler. Beyler kusura bakmayın. Kusura bakma reis, sıkıntı yok, sıkıntı yok, kusura bakma. Reis. Reis dur bak, dur dur reis, sıkıntı bak. Sıkarım kafanı öldürürüm, yürü git. Oo. Oo. Reis ne kovalıyorsunuz lan? Beyler tamam amına koyayım, abartmayın, tamam amına koyayım ya. Ha tamam tamam amına koyayım, bırakın bırakın, tamam sal sal. Kanka sal tamam. Kanka tamam sal yeter. Tamam boku çıktı amına koyayım, yeter tamam. Kanka tamam diyorum amına koyayım, yeter tamam, boku çıktı tamam, eyvallah hadi görüşürüz. Kanka tamam diyorum amına koyayım, ne yarram anlıyorsunuz? Beyler tamam. Alo tamam kanka tamam, ananı sikeyim tamam diyorum. Orospu çocuğu duymuyor musun? Amına kodumun oğlu senin, duymuyor musun? Anasını siktimin oğlu. Amına kodumun çocuğu duymuyor musun? Tamam diyorum sana 2 saattir, duymuyor musun? Kodumun çocuğu ya. Yaşıyorum reis. Sıkıntı olursa söylersin.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Hani sıkıntı olursa söyle, sopa var yanımızda, sıkıntı yok yani, anladın mı?
Tamam.
<laughs> Çıkartıp vururuz yani, eyvallah, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Dur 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 dur.
Siz arabayı tutun da. Siz arabayı tutun.
Merhaba beyefendi.
Merhaba birader.
Nasılsın reis?
İyiyim vallahi birader, sen nasılsın?
Sen donsuz kalmışsın gibi ya.
Harbiden.
Oo reis, araba güzelmiş.
Tamam.
Beni götür.
Evet abi.
Kanka.
Galeriye götür, galeriye galeriye.
Eyvallah.
Götüreyim abi, götüreyim.
Kanka
Gel abi.
Hadi gidelim reis.
Galeriye götür, galeriye.
Gel abi.
kullanamazsın.
<laughs> Gel abi gel.
Reis atla atla gidiyoruz.
Gel abi.
Reis veriyorum şarkıyı.
Oho! Ver ver reis ver.
Gel abi.
O dur dur, Supra Supra dur.
Ben veriyorum, ben veriyorum. Dur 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 dur, ben veriyorum.
Supra mu?
Supra.
Oo.
Supra mu?
Sen
Supra mu? Eyvallah reis, eyvallah.
Supra mı o?
<laughs> İşte bu reis. Allah! <laughs> Oo. Allah! <laughs> Amına koyayım. <laughs> Selamünaleyküm kardeşim. Atla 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 atla. Atla lan! Atlasana oğlum.
Dur dur dur. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Atla reis.
Kanka sunucuda
Atla atla atla. Reis nerede o polis? Admin madminleri siktir et. Banlanmayalım reis. Nerede o? Allah! Oğlum adam hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor lan. Reis adamlar alışmış herhalde ya, sıkıntı yok. Alışmış alışmış. Şöyle motel tarafına gidelim. Reis. Pardon reis. Reis pardon. Pardon reis. Reis. Reis pardon, özür dilerim. Pardon, pardon reis pardon. Göz kayması reis. Allah!
Kanka inşallah ban yersin dileğimle.
Siktir lan yarram. Allah!
Ey kanka. Eyvallah. Ban yersin kanka. Lütfen devam et kanka.
Oo, sıkıntı yok.
Reisi Cumhuri Başkanı.
Oo!